<laughs> Araç nerede?
Nasıl geçti tatil?
Teşekkür ederiz. İyiydi. İlk başta iyiydi. Sonrasında bu yaşanan olaylar herkes olduğu gibi bizi de fazlasıyla üzdü. O yüzden biz de zaten dönmüş bulunduk.
Evet.
Biz döndükten sonra da bir şeyler yaşandı orada.
Evet.
O yüzden
Gümüşlük'teki olayı da aslında Fahriye Hanım sizin sayenizde öğrendik. Sonrasında birçok ekip, gazeteci arkadaşlarımız da yardıma koştu. Aslında size de borçluyuz
ha, sağ olsunlar onlar da
Evet.
diyebiliriz, evet.
gelmişler. Evet. Ha, biz dönmüştük zaten burada.
Hem korktuk, çok şaşırdık, dönmüştük ama çok yani korktuk tabii ki. Orada da zaten çok tadımız yoktu. Öyle.
Peki sonrasında bir tatil planı olacak mı tekrardan, yoksa tamamen şimdi artık işe yönelik?
Ya bizim zaten hazırlık başladı. Onun için dönmüştük. Fahriye'nin de benim de. Devamında belki bir daha gidecektik ama bu olaylardan sonra insanın canı gerçekten gitmek istemiyor. O yüzden biz buradayız.
Aynen. Evet.
Yeteri fazla
Başlayacağız.
Sizin...
tatil yapamadınız. Dinlenemediniz. Yeni sezonda
Ya dinlendik dinlendik aslında ya. Yeni sezona hazırız
Yetti.
Evet.
diyebiliriz.
Evet.
Sizin de hayırlı olsun diyelim.
Gayet hazırız.
Yeni sezonda ekranlarda olacak.
Teşekkür ederim. Evet.
Özledik sizi de sevenleriniz, neler söylüyorsunuz?
Ya ben de özledim. Bakalım, heyecanlı bir süreç benim için. Çok az kaldı zaten. Sete çıkmaya da öyle hazırlıklar başladı bile.
Peki ikiniz de şimdi sette olacaksınız. Karan'la ilgilenme durumunda birazcık yorucu bir süreçle bekliyor diyebiliriz aslında.
Gezecek bir oraya bir oraya gezecek o da.
Evet.
Set dolaşacak Karan da herhalde.
Vakit ayırmaya çalışacağız her türlü.
saçlarda bir kısalma oldu. Sakallarda olacak mı Burak Bey?
Yok. <laughs> Olamaz.
Peki
Sakallardan vazgeçememe sebebi nedir bu kadar?
Olamaz.
Proje.
Proje.
Karan da büyüyor artık. Şimdiden hani önceden resimler de çiziyordu, kitaplar da okuyordu. Şimdi yeni yeni meziyetleri çıktı mı, hobileri?
Oo neler var. Burada anlatsak bitmez değil mi?
<laughs>
Ne o?
Karan'ın yeni yeni
Duyamadım.
Kararı
hobiler çıktı mı Karan'da da?
Aa, <laughs> ya her gün değişik bir şey onunla ilgili tabii ki. Büyüme süreci öyle onların.
Peki çok
Teşekkür ediyorum.
biz müsaade isteyebilir miyiz?
teşekkürler, çok sağ olun.
Hadi beyler. Kolay gelsin.
Burak Bey bir de gazete.